Türkiye ve dünyada ilk kez bir gümüşçüde şebaruz ve imza etkinliği düzenlendi. Aşkın Gözyaşları ve birçok esere imza atan yazar Sinan Yağmur, Osmanlı Gümüş'te düzenlenen imza töreni etkinliğinde okuyucularıyla bir araya geldi. Yazar Sinan Yağmur, Türkiye'de ve dünyada ilk defa şebaruz ve imza töreni gerçekleştirdiklerini belirterek kendilerine destek olan Osmanlı Gümüş ailesine teşekkür etti.
Bir imza etkinliği ve şebaruz etkinliği yapılıyor. Bunun da özel sebebi şudur. Burada sağ olsun Osmanlı Gümüş, Ahmet Bey, diğer kardeşlerimiz bizim eserlerimize, kitaplarımıza, aşkın gözyaşlarına bir Mevlana sevdası, bir Şems sevgisiyle sahiplenip her zaman bizim yanımızda olmuşlardır. Ve e, burada e, ki insanlarımıza, misafirlerimize, Konya dışından gelenlere farklı bir şekilde bir e, kucaklaşma ve şebaruzu anlatma gibi bir projeleri oldu.
Osmanlı Gümüş ailesinden Ahmet Aka, otuz üç yıldır müşterilere hizmet ettiklerini, Aşkın Gözyaşları ve birçok değerli eserin sahibi Sinan Yağmur'u müşterileriyle kaynaştırmak için böyle bir program düzenlediklerini belirtti.
Yaklaşık Osmanlı Gümüş ailesi olarak biz otuz üç yıldır hizmet etmekteyiz müşterilerimize. Her bir müşteri bizim ailemizdir. E, bu yüzden Aşkın Gözyaşları ve birçok değerli esere imza atan e, Kimya Hatun, Hazreti Şems, Hazreti Mevlana ve, ve Yunus Emre gibi birçok değerli şahsiyetleri e, okullarına e, ulaştıran e, değerli yazarımızı e, Sinan Yağmur hocamızı e, müşterilerimize e, kaynaştırma amacıyla bir program düzenlemiştik. E, sağ olsun bizi kırmadılar, geldiler. E, kendilerine de e, bu arada e, çok teşekkür ediyorum.
İmza törenine ilginin yoğun olduğu günde Sinan Yağmur'un okuyucuları aldıkları kitapları imzalatarak hatıra fotoğrafı çektirdi.